Selam güzel dostlar. Nasıl keyifler? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kasamız dört yüz elli bin. Hmm. Bugün beş yüze zor. Sakince bir beş yüze zorlayabiliriz bence. Ulan on binlik olmasaymış. <clears throat> Zaten ayağımız genellikle bereketli geliyor. <laughs> Birazdan doluşur millet de buraya. Hi bro. Hi lady.
The bets are open, they're closed.
Sesi kısalım. Dağıt bakalım.
Welcome to the table. The bets is still open. No more bets.
Bir as daha var mı?
For the dealer. Insurance bets are open up.
Ee, sigorta tutturamayan adam.
Insurance bets are closed. Dealer shows blackjack and you have to open back to the game.
Sonunda şansın bacağını kırdık.
Best
Güzel.
Feel free to place your bets.
Bir tekrar atacağım dostlar.
No more bets to the table. ten for the dealer. four fourteen, what would you like to do?
Bir elimiz dört, bir elimiz on. Yerde on var.
That is twenty. What's your next choice? And now you have fifteen, what would you like to do?
Bir tane daha çekeceğim.
Two fifteen, that's sixteen, what's your decision now?
Ulan ya şu sol tarafa on gitsin diye, gitçe, gitmez diye düşündüm. O yüzden çektim. As geldi. Madem berbat ettik bir tane daha çek.
Keep the sixteen, and that's plenty.
Oo güzel.
Great decision. Look at this game.
Güzel. Hadi oraya da bir on versene.
ten, and now you have thirteen. What's your next choice?
Çekmeyeceğim. Çünkü bu sefer sırada on var sanki.
Ten dealer shows now. twenty for the Dealer and one push on okay? Keep the game and best of luck in the next
Elimiz on beş iken burayı pas geçip sola çekseymişiz. Bir push alacağımıza bir tane galibiyet alırdık dostlar.
game.
Ama yapacak bir şey yok. Devam. Bugün bir tık kötü başladık.
No more bets, good luck. Ten for the dealer. Seven, what is your decision? Two to seven, that's twelve, what's your next choice? Nine.
Patlatma be, patlatma be.
Dealer shows.
Ufak açacak ha bir de kesin.
Thank you for the dealer. Thank you so much for playing and best of luck.
Ne olurdu yani kazana kazana gitseydik. Şimdi risk almamız gerekti.
Bets now closed. Good luck. Six for the dealer.
on katı aldık.
Eight eighteen. What would you like to do?
on katı aldık ama benim gözüm daha yükseklerde. on ikiye çekiyoruz her zamanki gibi. Buraya double.
You double down one card only, and that's sixteen. Compliments for your straight hit. That's seventeen. What's your next choice?
Hadi bir de patla be. Hadi bir de patla. Hadi patla lütfen.
Shows six dealer. Too many the game and congratulations.
Yes, işte bu kadar. İşte bu kadar. Yine doğru zamanda doğru risk. Kalın, kanalın adını mı değiştirsek?
Three place your bets.
Doğru zamanda doğru risk alan adam. Bu güzel oldu dostlar. Yanları bir tık arttıracağım. Çünkü yanın üstü yandır.
Lower bets, good luck. Ten for the dealer.
Güzel. Hem renk aldık hem double.
Eleven for your flash.
Burayı da normal çekelim. Gerçi on dörde çekmeye de bilirdik ama.
You double down one card only, and that's twenty-one.
Güzel. Güzel. Bir de orayı patlatma. Tamam. Daha fazla zorlamayacağım. Gerçi sanki arkasından dört ya da beş gelecekmiş gibi ama.
Ten shows twenty.
Neyse yine kârdayız dostlar. Yine kârdayız.
Bets.
Bir tek box deneyelim. Hadi dağıt bakalım.
The bets are closed. Best of luck. Ten dealer.
Yapma be. Yapma be.
Ten for you. What would you like to do?
Bir on versen oraya.
That is What is your last choice?
Güzel, güzel.
Starts and dealer shows.
Patladın.
fifty.
Harika.
To make our dealer very dealer. Congratulations to you. Thank you again. Bets are open. It's time for a clean procedure. Thank you.
Cleaning time.
Hello, ladies and gentlemen.
Ha, biz buraya highlight yazmamış mıydık ya? Eksi otuz, eksi elli. Dostlar bu arada geçen günkü videoma bir dostumuz şey yazdı. Böyle dedi güzel bilgiler veriyorsun ama Blackjack'in düşük kasayla oynanmaması gerektiğinden niye bahsetmiyorsun minvalinde bir şey yazmıştım. Ya ben bu konuda biliyorsunuz ilk videolarımda bahsetmiştim aslında. Hani biraz da kasamın yüksek olmasına güvendiğim için de bazen riskli e, hamleleri deneyebiliyorum. Ki riskli oynadıkça da kazanıyorum.
Patience.
Yani bu başlarda söylemiştim, biraz yanlış anladığım, anlaşıldığım için bir daha üstüne gitmemiştim ama ya böyle bir durum var maalesef.
Thank you much for your patience, ladies and gentlemen.
Ama yine de
A fresh table. Bets are now closed.
düşük kasayla da yapılabildiğini göstereceğim. Ki zaten yapmıştık da.
It's an ace for dealer.
Ulan beşi diğer tarafa vereydin ya.
And shows bets are open now for you.
Bir daha sigorta alacağım. Bugün bence hep blackjack açacaklar. Dostlar, ee, bu serimizde hedefi bir milyon olarak...
Shows bets are now closed.
Evet işte bu kadar be sonunda.
There is blackjack for a dealer and we have two pushes on the table.
Yine blackjack açtı. Güzel, paramızı geri aldık.
The game pushes one.
Ee, dostlar. Ne diyordum? Kafam karıştı.
And close the bets.
Ee, bu serimizde bir milyonu zorlamayacağım. beş yüz binin üzerine çıktığımızda bir çekim yaparım.
Now the bets, good luck.
Sonra on binle de bakalım ne kadar arttırabiliyoruz. Şuraya bir kız versene. Hadi be. Ulan kızı buraya versen hem yirmi beş katı hem otuz katı.
Four.
üçü buraya versen on iki katı.
Step thirty, what is your decision?
Çok yakındı be. Güzel yan alabilirdik dostlar. Bir yirmi beş otuz bin T L'ye yakın yan alacaktık.
Nine. Step And nine sixteen, what would you like to do now?
Hadi ufak bir şey açsana. Ufak bir şey açsana.
Stands ten dealer shows
Güzel. Bak dört ile beşi ben çektim.
sixteen. Two more for the dealer and four for the winning hands.
Harika.
Congratulations.
Erdem'im dua et ki masada <laughs> benim gibi birisi var.
And best
beş ile dört yere gitse on dört geçmiş olsun oluyordu. Güzel.
bets.
Hadi devam. Of of of. Kayhan. Ya güzel kardeşim. Beni izliyor musun izlemiyor musun bilmiyorum ama kasan şu an ne kadar ki otuz bin bir ele atıyorsun.
Bets are closed.
Ya bir de yeni gelmişsin, hani birkaç el geçirsen eyvallah. Neyse bana bir dört.
One for the dealer.
Yapma be. Ulan dörde yine gitti, iki yana verdi.
Blackjack on the table. five fifteen. What would you like to do? Hit nine
Haksız mıyım dostlar yani? Ne bileyim. İnşallah kazanır ki zaten bir tanesi blackjack oldu. Güzel oldu da.
You have ten plus nine fifteen.
Hayırlısı.
What is your decision?
Hadi bana bir on.
Stand double down ten, one card only, and that's fifteen, stand here sixteen, nine fourteen. What is your next choice?
Yer patlamazsa sıkıntı.
Stands ten, compliments for your blackjack, dealer shows
Eyvah eyvah.
nine. thirteen.
Eyvah eyvah.
Congratulations for the beautiful blackjack king, and we have pushing one box one.
Of.
Thank you for playing and best of luck.
Kötü oldu. Kötü oldu.
The betting dice open, please place your bets.
Kötü oldu.
Bets are now closed. Good luck. Six, what
Hadi blackjack. Blackjack. Ulan bir blackjack ver be.
six, what would you like to do? Hit and sixteen, what is your next choice?
Soft altıya double vurdum dostlar. Yerin altı olması da bir tık
Stands ten, double down six, sixteen, one card.
işimizi kolaylaştırdı diyecektim ama on gelmesi kötü oldu.
nine eighteen, what is your next choice?
Bir on daha çıktı. üç tane on çektik. Masadaki üç tane enayi.
Ten shoes
<laughs> Kendimi de dahil ediyorum.
sixteen.
Bari sekiz mekiz çek de.
Two more for the dealer, and we have full table of beautiful winning hands.
Heh, güzel. yedi çekti.
Congratulations to everyone.
Of güzel. Bir an korktum dostlar.
Thank you for playing.
üç kişi şimdi on çekince.
Best.
Güzel. Güzel.
Let's open the bets one more time. Soon we will have a shoe change.
Tamam. Oo, Erdem de yirmi bin attı.
Bets are now closed. Good
Hadi inşallah hep beraber kazanırız.
Two for the dealer. Now, nineteen.
Şu kupa üçü şuraya versem.
Stand eleven.
Yanlar çok ucundan kaçıyor.
We don't now wild card on that's twenty-one.
Güzel. Bir on daha istiyorum senden.
Double pair wild card on that's ten compliments Russian shows now eleven.
Yes be. Güzel. Aa, sakın sakın sakın.
twenty for the dealer. One winning hand, congratulations.
Abi neyse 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 neyse.
Like, fast, uh, pushes. Thank you for the game. Best of luck.
Kayan on üçe çekseydim be güzel kardeşim keşke.
Feel free to place your bets.
Erdem de yüksek girmişti, kaybetti bu eli. Dağıt bakalım.
The bets are now closed. Good luck. Ladies and gentlemen, we have the cutting card out. I will change the shoe right after this round.
Kırmızı kart çık dışarı.
nine for the dealer.
Güzel. Bir double'ımız var. Bir de garanti şeyimiz var.
eleven, what would you like to do?
on bire double, yirmide bekle. Bir on istiyorum senden.
Double down, one card only, and that's stand seven, that is seventeen.
Yapma be.
What is your next choice? Stand here the five fifteen, nine six sixteen. What is your last decision?
Kötü oldum.
Hit and now sixteen. What is your next move? Stand and dealer shows
Ulan çekmeseydin yer yirmi iki idi ya.
too many for the dealer open hands.
Nah neyse yine yirmi iki. Güzel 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 güzel.
Congratulations to everyone. Thank you for playing with me and
Hedefin ucundayız dostlar.
best of luck with the new show.
Şu eli alalım.
What
Yalnız Kayan'a da laf söyledik. Geldin yüksek oynuyorsun yüksek oynuyorsun diye de maşallah.
and you would like. Bets are open and it's time for a shoe change.
Yani tahminimce oynadığı çoğu eli kazandı. Gördüğüm kadarıyla. Ya parası çoktur bir şey diyemem ama beni izleyen dostlarım ma tavsiye etmem. Yani görüyorsunuz benim kasam da dört yüz elli bin, beş yüz bin. Oynadığım miktara bakın. Ya hep ya hiç mantığından uzak duracağız dostlar. Ya hep ya hiç diye bir şey yok.
Thank you so much for your patience. New shoe, Your chances to win, ladies and gentlemen. Bets are now closed. Good luck.
Hadi güzel bir şeyle başlat. on, altı. Bir on daha var mı?
ten
<gasps> Hadi be, renk aldık da.
nineteen, what is your decision?
Bir on daha verseydi dostlar çok güzel olurdu.
Then hit fourteen, that is fifteen, what's your next choice?
Fazla zorlamayacağım.
Stand, stand, delicious. eighteen, congratulations, box one will be the the game.
Neyse. Yine hem yan sayesinde hem şuranın kazanması sayesinde kar ettik.
Best of
Bir el daha deneyeceğim.
The bets are open, please place your bets.
Hadi kazanalım şöyle. Of of of. Arkadaş yüksek girdim.
No more bets, good luck. ten for the dealer. six compliments for your next play. Hit now, hit sixteen, what is your next choice?
Bir tane on altımız var zaten. O yüzden on beşi riske atmak istedim.
Stand hit now, you have two main.
Belki altı gelir.
Hit on eight, now you have seventeen, what's your decision now?
Nerede bizde o şans? beş varmış bir arkasında, bari beş bize gelseydi.
Hit on thirteen, now you have two main.
Of of of. Çok kötü.
twenty for the dealer. Thank you for playing with me and I wish you the best of luck your next round.
Kötü oldu bu el.
Bets are open, please place your bets.
Hadi ver bu eli be.
No more bets, good luck.
Bir de yan istiyorum senden. Çok kötü başlattı. O, of, fena değil.
nine for the dealer.
Bir an sinek sekiz mi dedim acaba da.
Check on the table.
Sinek sekiz gelse biliyorsunuz dostlar kırk katı olacaktı.
Your choice.
Sinek sekiz gelse kırk katı olacaktı. Arkadaşım direkt eller zaten kafadan galibiyet.
You hit on fifteen, now you have two many.
Yapma ya, yapma.
On nine, nine, and that's eleven.
Şimdi buraya da altı falan atar.
What is your next move?
Neyse. Bir on versen oraya.
Hit on eleven, now you have beautiful twenty-one.
Of güzel. En azından bir tanesi kazandı.
Stand shows twenty.
Bir de yan var.
We have two winning hands. Congratulations, one of them
Neyse kar yazdık en azından. Daha iyisi de olabilirdi ama.
push this up to twenty-six. Thank you for playing.
Problem yok.
Dopamine, welcome to the table. How are you doing today? Bets are open. I haven't seen you for a while.
Dopamin, Nick'in tanıdık geldi.
The bets are now closed. Good luck. Three for the dealer.
Yine altı katı aldık.
thirteen. What would you like to do?
Çekesim geldi, bilmiyorum.
thirteen. Now you have eighteen. What would you like to choose now?
Güzel. En azından yere yarayacak bir kağıdı çıkardık aradan.
Stand compliments for a mixed pair. Stand, stand, and dealer shows eight, eleven, twelve,
Of of of.
sixteen,
Artık patla be kadın.
eighteen for the dealer. Congratulations, twenty-four.
Neyse.
You catch the dealer and you also you have a push.
Neyse. on bir yaptığında as değil de on çekseydi geçmiş olsun olacaktık.
Thank you.
Yani bu da fena değil. Şimdi beti düşüreceğim dostlar.
The betting time is open.
Zaten hedefin ucundayız.
Please place your bets.
Hadi ver şu eli de.
The bets are now closed. Good luck. nine for the dealer.
İşimiz var. Bu el işimiz var.
nineteen. What is your decision?
En azından bir tanesine sekiz.
Hit on thirteen, that's seventeen. What is your next choice?
Yetmez. Ulan arkasından sanki bir dört daha çıkacak gibi hissettim ya. Neyse. dört gelirse şaşırmam da.
You stand.
O cesaret bende yok.
<sighs> You decide to hit on twelve.
En azından şu noktada. Ya ne dedim ya? Lanet olsun be.
Decision.
Lanet olsun. Ya dört geleceğine o kadar emindim ki dostlar ya. Yemedi ama niye yemediyse.
Complete.
Cesaret yok diyoruz bir de.
Straight. Stand. Hit on five fifteen. And now you have twelve. What is your next decision?
Buna da on dokuz yapacaktık oraya çekseydik. Bir yirmi bir, bir on dokuzumuz olacaktı.
Hit again. That's eighteen. You stand and dealer shows eighteen.
Patla bari be.
One winning hand total. Congratulations and two pushes. Thank you for playing. The betting time's open, ladies and gentlemen. It's time for the dealer change. It was a pleasure to play with you and I wish you the best of luck with J.
Bazen içime doğan şeyleri yapmadığım zaman
Yeah, thank you. I do like you. I do like you.
ve sonrasında başarılı olunca dostlar çok sinirleniyorum da.
Hello to you, viewers.
Yapacak bir şey yok.
How is everyone doing today?
Çekseydik yani madem.
I'm your dealer. My name is Justus. You can call me Jay.
Lan bari dört değil de üç verseydin. İşte. Neyse problem yok. Şöyle alalım da. Kalktığımız baksa blackjack de geldi. <laughs> dört çektin. Güzel, güzel, güzel. Bir an on bir açınca değil. Dostlar hedefimizdeyiz. Bugün bence harika bir seans geçirdik. Bakalım Türkçe masalar ne alemde. Hepsi mi dolu? Dolu dolu dolu. Hedefimize yani rahat ulaştık dostlar. Hiç düşmedik. Sadece işte orada içime dört doğmuşken niye çekmedim? O biraz beni sinir etti. Ama olur, sıkıntı yok. Sonuçta hedefimizdeyiz. Şimdi daha fazla arttırmayı denemeyeceğim. Yarın belki beş yüz on, beş yüz yirmilere zorlayacağım. Kısa bir seans yaparım. Sonrasında beş yüzü çekeceğim dostlar. Bu seride bir milyona gitmek istemiyorum, tekrar söylüyorum. Çünkü içimde bir kötü bir his var. Yani yedi yüzlere falan sekiz yüzlere çıktıktan sonra sıfırlanmak beni mental olarak çok mahveder. Yani şu anlık da her şey güzel giderken öyle kötü bir şey yaşamak istemiyorum açıkçası. Sonrasında bakalım bir on binle deneyelim şansımızı. E başarısız olursak bir daha on binle denerim. Ama üçüncüde de başarısız olursak bu sefer tekrar kasamı elli ile denemeyi düşünüyorum. Sürekli çünkü başarısız olmak da istemiyorum. Oh, güzel. Güzel. Seviliyorsunuz dostlar. Umarım çok daha güzelleri sizi bulur. Ha bu arada e, her gün video gelmeyince beni merak ediyorsunuz dostlar, anlıyorum ama ben size zaten neyi söylemek istiyorum? Bu oyunla kafayı fazla bozmayın. Hedefleriniz olsun. Yavaş yavaş oynayın. Bazı günler kendinize ara verin. Özel hayatınıza ara verin. Yani sadece kafaya kumarı koyarsınız. Özel hayatınızı çok ihmal edersiniz. Aranızda eminim evli dostlar da vardır. Ya da ailesini ihmal edenler diyeyim. Yani her gün video, her gün oynayabilirim, oynamaya da bilirim. Yani kafayı bununla bozmaya gerek yok dostlar. Anlaştık mı? Anlaştık. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Umarım daha güzelleri sizi bulur. Hoşça kalın dostlar. Bol şanslar.